Patlangıç Mahalle Muhtarı Ali Cabbar. Fethiye Ölüdeniz yolumuz. Burası dünyaya açılan bir pencere. Büyükşehir Belediye Başkanımız programa almış. Bu yolumuzun hem genişleme hem yenileme çalışması yapılacak. Turizme çok çok olumlu yönde etkisi olacağına inanıyorum.
Fethiye Belediyesi Meclis Üyesi Halil Duman. Yolumuzun sıcak asfalt olmasını istiyoruz. Sıcak asfalt yapılınca tabii Ölüdeniz yolumuz daha güzel olacak.
Ben Ölüdeniz Mahalle Muhtarı Kaya Kaya. Uzun zamandan beri beklediğimiz bir özlem. Bu özlemi de Muğla Büyükşehir'imiz gideriyor Allah'ın izniyle. Sayın Ahmet Aras Başkanımız da turizm bölgesi olduğu için büyük bir önem veriyor. Kendilerine de buradan teşekkür etmek istiyorum.
Merhaba, ben Melisa Marinkovic Güler. Ben yamaç paraşütü pilot olarak her gün buradan geçiyorum. Son dört sene burada çalışıyorum. Bazen arabayla, bazen motorla inip çıkıyorum. Ben umut ediyorum Ölüdeniz çok daha modern bir yolu hak ediyor ve daha güzel olacak bu şekilde.
Merhaba, ismim Erdal Gürhan. Ölüdeniz Yamaç Paraşütü pilotuyum. Modern bir yol olursa, otopark alanını da genişletirse daha güzel olur.
Ben Necdet Kara. Yolun yenilenmesi iyi. Yani geniş bir yol, rahat bir yol olursa turizm açısından güzel olacak.